İllellezîne sabarû ve amilu's-sâlihâti. Ancak sabredip iyi işler yapanlar böyle değildir. Ulaike lehum mağfiratu ve ecrun kebir. İşte onlar için mağfiret ve büyük mükafat vardır. Felealleke târikun ba'de mâ yuha ileyke. Herhalde sen sana vahyolunanın bir kısmını bırakacaksın. Ve zâikun bihi sadruka. Ve bununla göğsün daralacak. En yaqulu levla unzile aleyhi kenzun ev ca'e ma'ahu melek. Kafirlerin, inkarcıların ona bir hazine indirilmeli veya beraberinde bir melek gelmeli değil miydi demelerinden ötürü bu durumlara düşeceksin. İnnema ente nezir. Üzülmene gerek yok. Sen sadece bir uyarıcısın. Vallahu ala kulli şeyin vekil. Allah her şeye vekildir. Em yekûlûne iftarahu. Yoksa onu uydurdu mu diyorlar. Kul fe'tu bi'aşri süverim mislihi mufterayat. De ki öyleyse siz de onun benzeri on uydurulmuş sure getirin. Ved'u men istata'tum min dunillah. Allah'tan başka çağırabildiklerinizi de yardıma çağırın. İn kuntum sadikin. Eğer doğru iseniz bunu yapın. Fe illem yestecibu lekum. Eğer size cevap veremedilerse fe'ilemu ennemâ unzile bi'ilmillah. Bilin ki o Allah'ın bilgisiyle indirilmiştir. Ve ellâ ilahe illahu. Ve <clears throat> ondan başka ilah yoktur. Fehel entum muslimun. Nasıl? Artık Müslüman oldunuz mu? Men kâne yuridul hayâted dünya ve zînetaha. Kimler dünya hayatını ve süsünü isterse nuvaffi ileyhim a'malehum fiha. Onlara oradaki amellerinin karşılığını tam veririz. Ve hum fiha la yubkhasun. Ve onlar orada hiçbir eksikliğe uğratılmazlar. Ulaikellezine. Ama onlar öyle kimselerdir ki leyse lehum fil ahireti illen nar. Ahirette onlar için ateşten başka bir şey yoktur. Ve habita ma sana'u fiha. Ve yaptıklarının hepsi orada boşa çıkmıştır. Ve batilun ma kanu ya'melun. Amelleri hep batıl olmuştur. Efemen kana ala beyinetin min rabbihi. Hiç böyleleri şu kimse gibi olur mu ki o Rabbinden bir delil üzerinde bulunur. Ve yetluhu şahidun minhu. Ayrıca ondan bir şahit de onu takip eder. Ve min kablihi kitabu Musa.
İmamen ve rahmeten. O hak şahidi Kur'an'dan önce de bir önder ve rahmet olarak Musa'nın kitabı var. Ulaike yu'minune bihi. İşte onlar o Kur'an'a inanırlar. Ve men yekfur bihi minel ahzabi. Topluluklardan kim onu inkar ederse fennaru mev'iduhu, onun yeri ateştir. Fela taku fi miryetim minhu. O Kur'an'dan hiç kuşkun olmasın. İnnehul hakku min rabbike, muhakkak o Rabbinden gelen gerçektir. Velakinne ektheren nasi la yu'minun. Fakat insanların çoğu inanmazlar. Ve men ezlemu mimmen iftara alallahi keziba. Allah'a yalan uyduranlardan daha zalim kim olabilir? Ulaike yu'razuna ala rabbihim. Onlar Rablerine sunulacaklardır. Ve yekulul eşhedü haulâillezîne kezebu ala rabbihim. Şahitler de işte Rablerine karşı yalan söyleyenler bunlardır diyecekler. Ela la'netullahi ala zalimin. İyi bilin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. Ellezîne yasuddûne an sebilillah. Onlar ki Allah'ın yoluna engel olurlar. Ve yebgûneha ivece. Onu eğriltmek isterler.